Kadın cinayetinin adresi Hatay. İddiaya göre sevgili olan çift arasında çıkan tartışma felaketle bitti. 39 yaşındaki erkek arkadaş 37 yaşındaki kadını öldürdükten sonra bir kurşun da kendisine sıktı. Silah seslerini duyup gelenler iki cansız bedeni deniz kenarında yan yana yatarken buldu.
Önce silah sesleri duyuldu, sonra sahilde iki cansız beden bulundu. Biri jandarma personeli, diğeri onun kız arkadaşıydı. Hatay'da yaşayan Betül Avar 37 yaşındaydı. Payas İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli Astsubay Kıdemli Çavuş Ersin Tozan'la arasında iddiaya göre bir süredir gönül ilişkisi vardı. Dün Yeşilköy sahilinde buluşan sevgililerin tartışması ölümle bitti. İddiaya göre 39 yaşındaki Ersin Tozan yanındaki silahla genç kadını öldürdü, sonra da kendi yaşamına son verdi. Silah seslerinin geldiği sahile gidenler ikisinin yan yana cansız bedenlerini buldu. 37 yaşındaki Betül Avan bugün gözyaşlarıyla toprağa verildi. Cinayet ve intiharın nedeniyle ilgili soruşturma devam ediyor.